Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu Osmanlı Devleti Kültürü ve Medeniyeti olacak. 3. bölüm videosu ile karşınızdayız. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca video içerisindeki notları temin etmek istiyorsanız Sosyal Akademim yazarak sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimizde ülke yönetimi hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. İstanbul'un idaresi Osmanlı Devleti'nde ayrı bir birim olarak değerlendirilmiştir ve ayrı görevliler tarafından sorumluları belirlenmiştir. Yani başkent olduğu için başkent yönetimi özel bir statüye sahiptir. Şimdi İstanbul'da en yetkili kişi İstanbul'un genel düzeninden sorumlu olan sadrazam olarak karşımıza çıkıyor. Sefere çıkınca Sadaret Kaymakamı sadrazamın yerini alarak İstanbul'daki düzenden ve işleyişten sorumlu olan kişidir. Ve bu daha önce soru olarak bize soruldu arkadaşlar. Sadaret Kaymakamlığı kavramına dikkat edelim. Bunun soru olarak çıkma ihtimali yine var. İstanbul'da şehrin güvenliğinden sorumlu olan kişi ise Yeniçeri Ağası'dır ve Yeniçeri Ağası bu teşkilatlanmanın en önemli zirve tepe noktasıdır arkadaşlar. Geceleri güvenliği Asesbaşı sağlardı ve Böcekbaşı olarak da bilinen gizli görevli olarak nitelendirilebilir. Yani bir nevi gece bekçisi arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki İstanbul'un güvenliğinden sorumlu. Taht kadısı şehrin adalet işlerinden sorumlu olan kişidir ve İstanbul'daki en yüksek mülkü amirdir. Yani Osmanlı Devleti'nde İstanbul'daki davalara bakan en yüksek mülkü amir taht kadısıdır ve padişah tarafından atanır. Kazasker tarafından değil. Kazasker'in tek atayamadığı kadı taht kadısıdır, yani İstanbul kadısıdır ve bu kadıyı bizzat padişahın kendisi seçer arkadaşlar. Bu önemli bir ayırt edici bilgi. Şehremini ise şehrin bayındırlık ve belediye işlerinden sorumlu olan kişidir. Muhtesip ise çarşı pazar denetiminden sorumlu olan, işte pazarlardaki ölçülerin, tartı aletlerinin, fiyatların belirlenmesinde ve denetlenmesinde sorumlu olan kişidir. Mimarbaşı ise şehrin imar işlerinden sorumlu olan grubun başında yer alan kişidir arkadaşlar. Mimarbaşı ve muhtesip kavramlarına dikkat edelim. Bunlar da soru olarak çıkabilir. Evet, Taşra Teşkilatı'na baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un dışında kalan her yer taşra olarak nitelendirilmiştir. Yani bugünkü Anadolu yakasının tamamı, işte Edirne, Kırklareli, Keşan o tarafların hepsi taşra teşkilatı. Yani başkentin dışında kalan her yer taşra olarak nitelendirilmiştir. Zaten günümüzde de böyledir. Ankara'nın dışında olan her yer taşradır arkadaşlar. İstanbul dışındaki topraklara taşra denilmiştir dedik.
Bu sistemin, taşra sisteminin, taşra teşkilatının temelini oluşturan olay ise tımar sistemidir. Tımar sistemi taşra teşkilatlanmasının yapılanmasında ve düzenin, kontrolün, işte adaletin, yönetimin sağlanmasında en önemli faktör ve kilit nokta olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti'ndeki taşrada kurulmuş olan idari yapı askeri niteliklidir. Yani güç olarak tımar sisteminde bulunan ve yetiştirilen ekonomik anlamda ücretsiz karşılanan askerler tarafından oranın idaresi düzenlenmiştir. Yani biz o zaman ne diyebiliriz? Tımar sistemi bir askeri teşkilatlanma olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı'nın ilk döneminde ülke Hünkâr sancağı ile padişahın oğulları tarafından yönetilen sancaklara bölünmüştü. Daha sonra toprakların genişlemesiyle bu kavram değişerek 1. Murat'tan sonra Beylerbeyliği sistemine geçilmiştir ve ilk defa Rumeli'de bir Beylerbeyliği kurulmuştu. 15. yüzyıldan sonra eyalet terimi kullanılmaya başlanmış. 1864 yılından ülke eyalet sistemine göre idari şekillenmeye tabi tutulmuştu ve Taşra Teşkilatı'nın en büyük yönetim birimi eyalet olarak karşımıza çıkıyordu. Eyaletler sancaklara, sancaklar kazalara, kazalar da köylere ayrılmıştı. Gelin bunları teker teker inceleyelim. Osmanlı klasik dönem Taşra Teşkilatı ve yöneticilerine, güvenlik ve adalet işlerinden sorumlu olanlara baktığımız zaman eyaletin başında beylerbeyi ve tüm eyaletlerin, yani eyaletlerin başındaki en yüksek mülki amir beylerbeyidir arkadaşlar. Güvenliğinden subaşı, adaletinden kadı sorumludur. Sancaklarda sancakbeyi, subaşı ve kadı olarak karşımıza çıkıyor. Kazalarda görevi yapan yönetici kadı, bu sorulabilir. Buna dikkat edelim. Kazalarda yönetici olarak başta bulunan kadı, güvenlikten subaşı, adalet işlerinden yine kadı sorumludur. Köylerde köy ketüdası, güvenliğinden subaşı ve kadı naibi sorumludur adalet işlerinden. Şimdi Osmanlı Taşra Teşkilatı'nın klasik dönemden sonra gerçekleşen dönemlerine bakalım ve bu dönemlerde hangi isimler alınmıştır? 1840'ta eyaletlerin başında müşir dediğimiz general anlamında da kullanılır arkadaşlar. Vali anlamında olan yönetici sınıfına mensup en yüksek mülki amir olarak karşımıza çıkıyor. Sancaklarda kaymakam, kazalarda kaza müdürü, köylerde muhtar. 1864'te vilayet olarak karşımıza çıkıyor eyaletler. Başında vali, sancakta kaymakam, kazalarda kaza müdürü, köylerde ise muhtar. 1871 vilayet nizamnamesine göre vilayetlerin başında vali, liva dediğimiz yeni bir kavram ortaya çıktı. Mutasarrıf bulunuyor başında. Özellikle 1871 Vilayet Nizamnamesi'nde oluşturulan şey neydi? Nahiyeydi değil mi arkadaşlar? Livaların başında mutasarrıf olduğunu unutmayalım. Yani bir nevi nedir? İşte kaymakam gibi düşünebilirsiniz. İşte kaymakam değil de ne diyelim? Yani vali ile kaymakamın arasındaki bir yetkili gibi. Şu an günümüzde bir karşılığı yok arkadaşlar. Kaza olarak bulunan teşkilatın başında ise, yani yerleşim yerinin başında kaymakam bulunuyor. Kaza ile köy arasında kalan nahiyelerin içinde nahiye müdürü, yine köylerde muhtar görev yapıyor arkadaşlar. Özellikle mutasarrıf kavramına ve nahiye 1871 Vilayet Nizamnamesi'ne göre kaza ve köy arasında oluşturulan idari birimdir arkadaşlar. Beylerbeyi taşradaki en yetkili kişidir ve ataması direkt padişah tarafından yapılır ve Paşa Sancağı denilen yerde otururdu. Hizmeti karşılığında kendisine tahsis edilen haslardan vergi alınırdı. Anadolu Beylerbeyliği'nin merkezi Kütahya, Rumeli'nin merkezi ise Manastır şehriydi. 1. Murat zamanında kurulmuştu Rumeli'deki arkadaşlar ve protokol bakımından Rumeli her zaman daha üstündü. Kütahya kim zamanında kuruluyordu? Yıldırım Beyazıt zamanında kuruluyordu. Beylerbeyi makamında bulunan kişi Divan-ı Hümayun'un üyesidir. Eyaletin en büyük idare amiridir ve aynı zamanda eyaletteki askerlerin komutanıdır arkadaşlar. Merkeze bağlı eyaletler salyanesiz, yıllıksız eyaletler olarak bilinen eyaletler sistemine baktığımız zaman bu eyaletlerdeki topraklar doğrudan doğruya merkeze bağlı. Yani İstanbul'a bağlı, padişaha bağlı, direkt padişahın emrinde olan bölgeler olarak düşünebilirsiniz. Dirlik dediğimiz tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerdir. Topraklara, dirliklere ayrılacak şekilde bölümlenmiş ve maaş karşılığı olarak bazı önemli devlet yöneticilerine veriliyordu ve bu devlet yöneticileri maaş karşılığı olarak asker yetiştiriyordular. Şimdi bu topraklara baktığımız zaman ayrımını yapmak için İstanbul'a yakın olan yerler salyanesiz eyaletlerdir arkadaşlar. Yani yıllıksız eyaletlerdir. Bunlar neler? İşte Anadolu'nun bugünkü tüm illerini sayabilirsiniz arkadaşlar. İşte Karaman, Adana, Maraş, Trabzon, Sivas, Erzurum, yani Anadolu coğrafyasına yakın olan, Anadolu coğrafyasında bulunan tüm iller salyanesiz sistemin başında yer alan illerdir arkadaşlar. Şimdi merkeze bağlı olmayan eyaletlere baktığımız zaman salyaneli, yıllıklı eyaletler kavramı ortaya çıkıyor. Dirlik ve tımar sistemin uygulanmadığı ve özel yönetimli olan eyaletlerdir. Bu eyaletlerdeki topraklar dirliklere ayrılmaz. Yani tımar sistemine göre verilmezdi arkadaşlar. Buradaki yetkili yönetici ve askerlere salyana adı verilen maaş verilirdi. Bu eyaletlerdeki vergiler iltizam yoluyla kimler tarafından toplanıyor? Mültezimler tarafından toplanıyordu. Özellikle İstanbul'a uzak olan, deniz aşırı gidilebilecek olan veyahut da günümüz teknolojisiyle düşünmeyelim, o dönemdeki uzak yerler, yani at sırtıyla gittiğin zaman en az 3-4 aya gitmen ya da 5 aya gitmen gereken yerler olarak düşünün. Bunların başında Mısır, Basra, Tunus, Cezayir, işte Fas, Sudan, yani aşağı Kuzey Afrika'da bulunan ülkeler geliyor arkadaşlar. Salyaneli eyaletlerde vergileri toplamak için yapılan ihale sistemine iltizam usulü denilirdi ve iltizamı kazananlara mültezim, ömür boyu veriliyorsa buna malikane sistemi, giriş bedeli olarak verilen paraya muaccele adı veriliyor. Giriş bedeli nedir? Şimdi devlet ihale açıyor arkadaşlar. Şimdi günümüzdeki gibi. Mesela diyelim ki Libya'nın bütün parasından sorumlu bir kişiyi belirlemek istiyor. Devlet diyor ki sen bunu bana peşin bu parayı ver ama ihaleye katılmak için de belli bir para miktarı vereceksin. İşte atıyorum 150 lira, 200 lira neyse. İşte bu giriş bedeline verilen isim muacceledir arkadaşlar. İltizam sistemi kaldırıldıktan sonra vergiyi toplayan devlet görevlisine muhassıl adı verilir. Bu da soru olarak sorulabilir. İltizam sistemi kaldırdıktan sonra vergileri toplayan görevli muhassıldır arkadaşlar. İmtiyazlı, ayrıcalıklı eyaletlere baktığımız zaman iç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı Devleti'ne bağlı bulunan eyaletlerdir. İşte bazıları asker verir, bazıları vergi vermez, bazıları vergi verir, asker vermezdi. Bazıları ne asker verir ne de vergi vermezdi arkadaşlar. Bazıları yine kendi yöneticilerini seçerdi. Zamanda bu işte ayrılıkların olmaması için de yapılmış imtiyazlar olarak düşünebilirsiniz. Yöneticilerine han, özellikle Kırım'da bulunan emir, Hicaz bölgesi için kullanılırdı. Voyvoda, Eflak, Romanya, Boğdan, Moldova, Erdel, Romanya, Macaristan ve benzeri adlarla geçen yerlere verilen yöneticiyi isimdi arkadaşlar. Kutsal bölge olma özelliğinden dolayı Hicaz'dan vergi ve asker alınmazdı. Kırım'dan asker gönderilirdi. Kırım'dan asker alınıyor ama vergi vermiyorlardı. Bunun sebebi ise Altın Ordu Devleti'nden kalan bu Kırım Hanlığı'nın arkadaşlar bağlılığını arttırmak için bir de Yavuz'un annesi de özellikle Kırım Beylerbeyi'nin kızı ve o da Osmanlı Devleti'ndeki ilişkileri arttırmak için böyle bir imtiyaz da verildi arkadaşlar. Eflak ve Boğdan'ın sadece Osmanlı'daki özel adı memleketeyn'dir. Bu kavrama dikkat edelim. Bu yeni MEB müfredatında özellikle anlatılıyor. Eflak ve Boğdan'a verilen özel adın ismi iki memleket anlamında kullanılan memleketeyn'dir arkadaşlar. Hicaz olarak nitelendirilen yer Mekke, Medine, Taif, Hayber, yani Kuzey Suudi Arabistan'ın bugünkü genel bölgesine verilen isimdir. Osmanlı Devleti'nde eyalet sayısı 36 tanedir. Tabi bu eyaletleri teker teker saymayacağız. Çünkü soru gelme ihtimali hiç yok. Evet, yurtluk ise aşiretlerin yoğun olduğu yerlerdir. Aşiret liderlerinin bir takım kazai, devletsel hakları vardır. Örneğin vergi toplamak gibi Osmanlı'daki özel bölgelerde işte Dersim, Tunceli, Çölemerik gibi yerler Hakkari günümüzdeki özel bölgelerdir. Tabi bunları devletten ayırmamak için ve isyanı önlemek için yapılmıştır bu özel haklar. Sancak Bey'i ise Taşra'da Beylerbeyi'nden sonraki en yetkili kişidir. Maaşı haslardan alınan vergi gelirleriyle karşılanırdı ve sancaklarda asayiş, subaşı, yasakçılar, asesler yani gece bekçileri olarak bilinen grup tarafından, kalenin korunması da kale dizdarları tarafından yapılırdı. Muhtesip çarşı pazarları denetleyen kişi olarak karşımıza çıkıyor. Kadıdan aldığı izinle narh adı verilen tavan fiyatları kontrol ederdi. Zabıtaya benzer bir görevi vardı. Demek ki narh sistemindeki narh uygulamasını belirleyen kim? Kadı arkadaşlar. Muhtesip onu denetleyendir. Kapan emini her birinde tek bir cins ticaret malının toptan satışının veya dağıtımının yapıldığı kapalı pazar yerlerine verilen isimdir. Kapan hanı olarak da nitelendirilir. Kapan emini işte sebze, meyve, hububattan alınacak vergileri belirler. Ürünün adaletli bir şekilde tartılması veya dağıtılmasını sağlayan görevliydi arkadaşlar. Gümrük ve bac emini ise sancak ve kazalardaki ticari vergi denetlemelerini yapan görevli. Aynı zamanda Beytülmal emini kamu mallarının ve kamu çıkarının korunmasından sorumlu olan taşra görevlisi, taşra memurudur arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Beytülmal emini kamu mallarının yani halka açık malların çıkarının korunmasından sorumlu olan kişidir. Kocabaş ise kazalardaki gayrimüslim asayiş işlerine bakan görevlidir. Kocabaş kavramına da dikkat edelim. Gayrimüslimler için özel oluşturulmuş bir birim. Müftü taşradaki fetva verme yetkisine sahip olan din adamıdır. Tedris ise İslamiyet'e ait bilgilerin öğretilmesi usulüdür. Kaza İslam hukukuna göre karar verme yargı yetkisidir arkadaşlar. Müftünün taşradaki yetkileri arasında yer alır bu iki kavram.
Bir diğeri ifta ise yapılan işlemin dine uygunluğunu karar verme yetkisidir müftü açısından. İfta, fetva ayrıydı değil mi? Fetva yazılı belgelerdi. İfta arkadaşlar o belgelerin dine uygun olup olmadığının karar verilmesiydi. Bu kavrama dikkat edelim. Müftüler fetva verebiliyor ama devlet yönetimi hakkında değil arkadaşlar. Yani böyle son karar mercisi kimdi? Tabii ki Şeyhülislam'dı. Ama müftü kanun budur diyerek yani kendin, yani İslami şeye göre bir kanun belirleyemez. Onu belirleyecekse kim belirlemesi lazım? Arkadaşlar müftü değil, Şeyhülislam genel anlamıyla söylemesi lazım. Yani müftü Şeyhülislam'dan emir almadan böyle devlet yönetimi hakkında bir şey ortaya çıkaramaz, fetva veremez. Nakibül Eşraf Peygamber Efendimizin soyundan seyyid ve şeriflerin geliri ve isimleri durumlarının kaydı alan kişidir. Çelebi Mehmet döneminden sonra oluşturulmuştur. Özellikle bu Anadolu'daki daha sonradan artacak olan Celali isyanlarında işte birçok dini lider ortaya çıkıyor. Bunlar kimi diyor ki işte ben seyidim, işte benim soyum işte Peygamber Efendimizin bilmem kaçıncı kuşağına, torununa dayanıyor falan, böyle ortalık karışıyor. Yandaş topluyorlar. Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakıyorlar. Şu anda da günümüzde de böyle gruplar mevcut arkadaşlar. İşte bu gelirlerin bozulmaması için, düzenin bozulmaması için bunların kayıt altında tutulması lazım ki ve bir de özel bir anlam ifade ediyor. Hem Peygamber Efendimizin soyunun devam etmesini sağlamak için. Secere-i Tayyibe ise Nakibül Eşraf defterlerine verilen isimdir. Günümüzde bu defterler tutuluyor mu? Hayır, tutulmuyor. Cumhuriyet döneminden sonra kaldırılmıştır. Yani tutulsaydı belki bugün hiç tahmin etmeyeceğimiz isimler bile ortaya çıkabilirdi. Gülbank Yeniçeri duasına verilen isimdir. Düzen Akçesi Yeniçeri Ocağı'na yeni kayıtlara verilen para olarak karşımıza çıkıyor. Millet sistemi toplumun dine göre şekillenmesidir. Kim zamanında ortaya çıkıyordu? Fatih zamanında ortaya çıkmıştı ve bu kavramı kullanan Fatih iki esas üzerine kurulmuştu. Gayrimüslim veya Müslüman olarak teşkilatlandı. Yani oluşturmuştu diyelim arkadaşlar milleti. Evet, 2. Mahmut dönemindeki yer alan gelişmelere baktığımız zaman 1826'dan itibaren Bab-ı Ali Sadrazam'ın özel ikametgahı olmaktan çıkmış, devletin hükümet binası haline gelmişti. Böylelikle 2. Mahmut zamanında Divan Batı ülkelerinde olduğu gibi yeniden düzenlenecek ve Divan-ı Hümayun'un yerine nazırlıklar dediğimiz bakanlıklar oluşacak ve yeni bir hükümet modeli oluşturulmuş olacaktı. Batı tarzı bir anlayış getirilecekti.
Bu hükümet modeli Meclis-i Vükela, Heyet-i Vükela veya Meclis-i Has olarak da nitelendirilirdi arkadaşlar. Böylelikle sadrazamın yetkileri nazırlar arasında da dağıtılmıştı. Nazırlıklara baktığımız zaman ise Divan-ı Hümayun neye dönüştürülmüştü? Heyet-i Vükela yani Bakanlar Kurulu'na dönüştürülmüştü. Sadrazam, Başvekil, Başbakan, Sadaret Kethüdası, Dahiliye Nazırı. Dikkat edin, bu sorudur arkadaşlar. Sadaret Kethüdası, Dahiliye Nazır yani iç işlerinden sorumlu bakan, günümüzde kim? Süleyman Soylu. Reisül Küttab, Hariciye Nazırı, dış işlerinden sorumlu Mevlüt Çavuşoğlu gibi düşünün arkadaşlar. Bunlar da günümüzdeki teşkilatlanması bakımından buna karşılık geliyor. Defterdar, Maliye Nazırı, Kazasker, Adalet Bakanı, Nezareti Devai olarak davalara bakanı olarak da bilinir arkadaşlar. İkinci Mahmut zamanında yeni meclis ve komisyonlar kuruldu. Bunlara baktığımız zaman Dar-ı Şuaray Askeri, askeri işleri düzenlemek için oluşturulan kurum. Dar-ı Şuaray Bab-ı Ali, idari ve bürokratik işlemleri oluşturmak için oluşturulan kurum. Meclis-i Valai Ahkam-ı Adliye ise adalet işlerinden sorumlu olan grup, kurum, adalet, teşkilatlanma arkadaşlar. Tanzimat döneminde meydana gelen gelişmelere baktığımız zaman devlet yönetimi ile ilgili 3 Kasım 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı'yla devlet teşkilatında yeni düzenlemelere gidilmiştir. 1876'ya kadar süren dönemde meclis ve komisyonlar kurulmuştur. Bunlara baktığımız zaman Meclis-i Ali Tanzimat, Şuaray Devlet, Divan-ı Ahkam-ı Adliye'dir. Bu üç şeye dikkat edelim. Tanzimat döneminde oluşturulan komisyonlar ve meclislerdir arkadaşlar. Bunlar soru olarak çıkabilir. Ayrıca Tanzimat dönemi bir başka yeniliği ise Seraskerlik makamının kurulmasıdır ve Seraskerlik makamı Kara Kuvvetleri Komutanlığı olarak bilinir. Yani günümüzdeki piyade erlerin başında bulunan Kara Kuvvetleri Komutanı olarak düşünebilirsiniz. Bu makamın oluşturulmasıyla birlikte Sadrazam ve Şeyhülislam'a eşit tutularak devlet yönetiminde önemli bir merkezi otoriteyi güçlendirecek bir birlik oluşturuldu arkadaşlar. Meşrutiyet döneminde meydana gelen gelişmelere ve değişikliklere baktığımızda 1876'da Kanuni Esas'ın ilan edilmesiyle Meşrutiyet dönemi başlamış. Meclis-i Mebusan dediğimiz Hristiyan, Yahudi, Müslümanların seçimiyle oluşan bir halk meclisi olarak karşımıza çıkıyordu. Ayan Meclisi ise padişah tarafından ataması ve tayini yapılan 26 kişiden oluşan bir meclisti ve ömür boyu görevde kalırlardı arkadaşlar. Evet, dersimizin videosu burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde yine Osmanlı Kültür Medeniyeti konusuyla devam edeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video içerisindeki notları beğendiyseniz temin etmek için Instagram'dan bizlere yazabilirsiniz.